Abi kolay gelsin. Yiyecek bir şeyler var mı ya? Yok, var. Ne yiyebiliriz abi? Yemek, yemezsiniz. Abi ne olacak bu? Satamaz böyle. Ben çırağım. Onun onun duruşu yeter ya. <laughs> Şu vardı şimdi var. <bak. gülüyor> ha, Türkçe yer misin? yine <laughs> sıkıntı yok. Ama sen de kart geçme. İbanını yollayabiliyor muyuz abi? Sıkıntı yok. Sonra verirsiniz. Öyle olmaz abi ya. Ben onu kafama takarım. Onunla yaşayamam sonra. <laughs> <laughs> Damak alır alırsan geri gelirsin. Ben de. No, senden mi cellet abi? Ben sana söyleyeyim bu çok acı bir sos. Aa, çok acı. Zaten adı üstünde çok acı sos. <laughs> sos o kadar acı değil ya. Ne istersiniz? Sizden pültü yapacağız. Pardon? Evet evet. Ters tabi. Hmm. Ee arkana dönük yemek yapıyorsun herhalde.